Dünya tarihinde öyle depremler yaşandı ki şehirleri haritadan sildi, medeniyetleri yok etti. İşte insanlığın unutamadığı en büyük depremler. İlk durak 1556 Shaanxi depremi. Tarihin kayıtlı en ölümcül depremi. Çin'de 830 binden fazla insan hayatını kaybetti. Bazı bölgelerde yer 20 metre yarıldı. Sonra 1960 Şili depremi. Bugüne kadar ölçülen en güçlü deprem 9,5 büyüklüğü. Tsunami dalgaları 10.000 kilometre ötede Japonya'ya bile ulaştı. 2004 Hint Okyanusu depremi. 9.1 büyüklüğündeki sarsıntı büyük bir tsunami'ye dönüştü. 14 ülkeyi vurdu ve 230 binden fazla can aldı. Bizim coğrafyamızda 1509 İstanbul depremi, yani Küçük Kıyamet. Şehrin %90'ı yıkıldı. Osmanlı kronikleri İstanbul bir gece içinde yeryüzünden silindi sandık diye yazar. Ve yakın tarih 2011 Tohoku depremi. 9 unsur büyüklüğündeki sarsıntı Japonya'da nükleer felakete yol açtı. Tsunami dalgaları 40 metreye kadar ulaştı. Bu depremler bize tek gerçeği hatırlatıyor. Dünya yaşayan bir gezegen ve biz onun nefes alışlarını hissediyoruz. Peki sence gelecekte daha büyük bir deprem olma ihtimali var mı? Yorumlara yaz, tartışalım.